Güzel bir sabahtan merhaba. Şimdi ne yapıyoruz? Bir egzersiz yapıyoruz. Ellerimizi açıyoruz ileriye doğru. Başımız yere paralel. Şöyle bir gerilme hareketi tekrar. Şöyle bir daha gelelim. Yeniden. Burada önemli olan başımız ve çenemizin yere paralel olması ve omurgamızda şöyle bir dalgalanma yaratmamız. Bu gerçekten tutulan sırta ve omza da iyi geliyor. Bu şekilde böyle üç kez de şöyle yandan yapalım. Yani buradaki amacımız aslında bu dalgalanmada bedenimizi bu şekilde rahatlatmak. Daha şöyle gelip böyle gelip bu şekilde döndürebiliriz ellerimizi. Sanki böyle bir denizin içerisinde yürüyor, yüzüyoruz ve e, dediğim gibi sanki ellerimizle böyle o dalgaları kendimize doğru çekiyoruz. Ve bütün o omurgamıza bir masaj yapmış oluyoruz. Sabahın en güzel şeyi bu. Şöyle bir silkelenelim. Silkelenelim. En güzeli zaten silkelenme hareketi. Ve vuralım. Özellikle şu sırt omuz kısımlarına. Şöyle kenarlara, ve alnımızın içine. Özellikle bir de bu bölgelere sıvazlayalım. Evet, eğer her gün bu egzersizi yaparsak omurgamız da çok rahatlar. Özellikle şu omuz kısımlarımız oralarda çok rahatlar. Bugünlük bu kadar.